Technopat'tan herkese merhaba, ben Recep Baltaş. Bugün sizlerle birlikte Las Vegas'tayız. HyperX Esports Arena'yı birlikte gezeceğiz. Bakalım HyperX'in burada nasıl bir sistemi mevcut? Espor oyuncular için, espor profesyoneller için nasıl sistemler sunuyorlar? Hep birlikte gezelim. HyperX Esports Arena'yı gezerken burada gözümüze güzel bir görüntü çarpıyor. Kişiye özel yayın odaları. Evet, Las Vegas'taki Luxor Hotel ve Casino'nun içerisinde yer alan HyperX Esports Arena'yı gezdik ve gerçekten çok beğendik. Umarız HyperX ülkemizde de benzer arenalara, espor turnuvalarının yapılacağı yerlere imza atar. Bir başka videoda görüşmek üzere. Ben Recep Baltaş. Kendinize iyi bakın.